Bugünkü videomuzda önemli bir konuyu işleyeceğiz. Bitcoin'de rally'nin sonuna doğru mu geldik? Bitcoin grafiğinde önemli veriler var. Videomuzda onları da incelemeye devam edeceğiz. Ayrıca bugün T I A Coin'in de analizini yapacağız. T I A Coin'de işlemlere girilir mi? T I A Coin yeterince düzeltme yaptı mı? Hep beraber T I A Coin'in grafiğini inceleyeceğiz. Şimdi D X Y grafiğinle başlıyoruz. Amerikan Dolar Endeksi haftalık grafikteki direncine takılmıştı. Hala o direnci kıramadı. Bu da Bitcoin için pozitif yönlü bir veri. Aşağı yönlü gelmesi Bitcoin'de de hareketliliklere sebep olabilir. Yine M iki Global grafiğimiz vardı. Oraya da baktığımız zaman aşağı yönlü biraz hareketler gelmiş. Yani piyasaya yeterince para girişi olmuyor maalesef. Amerikan on yıllıkları da yukarıdan gelen trendine takılmıştı. Aşağı yönlü düzeltmelerini veriyor şu anda. Bu da yine Bitcoin için pozitif bir grafikti. Maalesef ki Bitcoin dominansı yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Altcoin'lerde de düzgün bir hareketin gerçekleşmemesinin sebeplerinden biri de burası. Bizim beklediğimiz nokta altmış iki buçuk altmış üç, sonrasında da yetmiş iki yetmiş üç bandına doğru dominansta bir yükseliş bekliyoruz. yetmiş iki yetmiş üç bandından aşağı yönlü düşüşlere başladığı zaman da büyük ralliyi görebilme ihtimalimizin olduğunu düşünüyoruz. Bugün Bitcoin grafiğini haftalık yapıda incelemeye başlayacağız. Videonun başında size bahsetmiş olduğum önemli bir grafikteki yakaladığım şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bitcoin'in haftalık grafiğindeyiz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında yaşamış olduğu şu rally dalgasını bugün inceleyelim. Özellikle şu R S I'daki aşırı satım bölgesi yine bu şekilde bu bölgede. Sonrasında gelen bir alçalan tepe, R S I üzerinde alçalan tepe varken grafiğimizde yükselen bir tepenin gerçekleşmesi ve bu noktada bir negatif uyumsuzluğun gerçekleşmesiyle büyük düşüş hareketinin gerçekleşmesi bir olmuştu. Şu şekilde grafiğimizde baktığımız zaman. Şimdi güncel duruma geldiğimiz zaman yine aynı şekilde R S I'mizde aşırı alım bölgesine girmiş şekilde yine bu bölgeye denk geliyor. Yine yeni yükselen bir tepemiz varken, yükselmeye devam eden bir grafiğimiz varken bu noktada R S I'da Yine bir negatif uyumsuzluk var. Bu da bize tekrardan bir düşüşün habercisi mi olacak? Bu grafikteki bu olay tekrardan gerçekleşir mi sorusunu gündeme taşıyor. Şöyle bir şey var. Tabii bu incelediğimiz grafik şu anda haftalıkta olduğu için belki biraz daha yukarı yönlü hareketleri sürdürebilir. Ama sonrasında gelecek olan düşüş yine böyle sert bir düşüş mü olacak? Yoksa küçük bir düzeltme yapıp yukarı yönlü hareketini sürdürecek mi? Bunu da yakından takip etmeliyiz. Bundan sonraki gireceğimiz işlemlerde de daha dikkatli olmalıyız. Günlük zaman aralığımıza da geldiğimizde yine Bitcoin'de R S I'da düzeltmeler varken Bitcoin'in yönü hala yukarı doğru çıkışını sürdürmekte. Bu demek değil ki Bitcoin'de de hemen bir düşüş gelecek. Şöyle baktığımız zaman buradaki yine bir filama yapısı çalışabilir. Bu yapıyı da tekrardan yakından takip etmeliyiz. Ola ki buranın kırılımıyla tekrardan kendimizi yüz on yüz on beş bantlarında görebilme ihtimalimiz de var. Ama bu süreçteki işlemlerimizi biraz daha dikkat etmeliyiz. Çünkü önceki dönemde rally'de birçok kişi karını alamadan içeride kaldı. Buradan döner, buradan döner derken yatırdıkları paranın yüzde seksen doksanı maalesef ki altcoin'lerde eridi gitti. O altcoin'lerde de hala düzgün bir hareketler göremedik. Bu yüzden stop noktalarınızı ona göre ayarlayın. İşleme giriş çıkışlardan korkmayın. Yine dediğim gibi ola ki işlem almak isteyen arkadaşlar buranın kırılımıyla stop, buranın kırılımıyla da işleme girebilirler. İşlem kaçırma korkusu olmadan işlemlerini takip edebilirler. doksan üç bin beş yüz otuzun kırılımı bizim için önemli. Yukarı yönlü teyidini alabiliriz. Yine R S I'nin da dört saatlik bu bölgede de tekrardan bir uyumsuzluk yapmış. Aşağı doğru bir düzeltme görebiliriz. Tabii Bitcoin üzerinden konuşuyoruz. Altcoin'lerde bu düzeltmelerin daha da sert olabilme ihtimali var. O yüzden stop noktalarınızı güncellemenizi tavsiye ederim. Karınızı piyasalarda bırakmayın. Ethereum'da da aşağı yönlü bir düzeltme gelmişti. Tekrardan yukarı yönlü bir toparlanma çabası var. dört saatlik grafiğimizde tekrar bu aşağıda bir akümülasyon dönemi olduğunu bahsetmiştik. Şu bölgede bir akümüle oluyor. Tekrardan yukarı yönlü hareketler görebilme ihtimalimiz yüksek. Tabii ki bu çizdiğimiz trend çizgisinin kırılmaması gerekiyor. Kırılımlarda stop olmakta fayda var. İşlemden çıkılmalı. Solda aynı şekilde yukarı hareket etme çabasını sürdürmeye çalışıyor. Şurada belirtmiş olduğumuz direnç bölgesini kırdı. Kendine tekrardan bu bölgede bir direnç yarattı. Şu anda da o direnci kıracak mı yoksa aşağı yönlü düzeltmesini verecek mi? Onu da takip ediyoruz. dört saatlik grafiğimize baktığımız zaman şurada hacimli bir mumla aşağı yönlü bir kırılım gelmiş. Sonrasında gelen şu küçük mum da maalesef ki negatif bir mum olarak değerlendirebiliriz. Solda da bu trendin kırılımıyla aşağı yönlü hareketleri görebiliriz. Olası kırılımlarda olabilecek beklediğimiz ilk destek noktası şu noktamızdır. Yaklaşık iki yüz yirmi beşli rakamlar. Yine sizler de bu bölgeleri Takip edin. Yine şu bölgemizde bir trendimiz vardı yukarı yönlü. Şu bölgeden muhtemelen kesişiminden tepki almasını bekleyebiliriz. AVAX buradaki sarı kutudaki direnç bölgesini kırdı. Şu bölgede retestini verdi ve yukarı doğru çıkışını sürdürüyor. Şurada tekrardan küçük bir düzeltme yaptı. Bakalım tekrardan bu noktaya kadar bir düzeltme yapacak mı? Tekrardan AVAX'ı da takip etmeye devam edeceğiz. Elliott dalgalarına baktığımız zaman da Bitcoin'de bu bölgede olası bir A B C çalışmış. İkinci dalga ve üçüncü dalgaya doğru bir düşüş gerçekleşebilir diye bekliyorduk. Şu mavi yapı içerisinde. Bu yapımız, şu beyaz çizgimiz kırılmadığı için hala çalışmaya devam ediyor. doksan üç bin beş yüz kırılırsa buradaki bu senaryomuzda iptal olmuş olacak. Bu kırılım gerçekleşmediği sürece de buradaki bu düşüş riski hala devam ediyor. Bilginiz olsun. Bugün T I A grafiğini analiz edeceğimi söylemiştim. T I A'da da şurada gördüğünüz gibi güzel bir akümülasyon bölgesi oluştu. Şu bölgemiz güzel bir T I A için akümülasyon bölgesi. Biraz daha yakından inceleyip işlem alabilir miyiz? Onları analiz etmeye çalışacağız. Işın ve mıknatısımızın yardımıyla şu bölgedeki trendimizi çiziyoruz. Henüz daha büyük trendde bir kırılım gerçekleşmemiş ama o noktaya doğru epey de yaklaşmış. Burada şu şekilde bir tobo yapımız gerçekleşiyor şu anda. Aynı zamanda da trend çizgisine geliyor. Buradaki trendin kırılımı bizim için önemli olacak. Yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz. Tabii ki Bitcoin'in buradaki yapısı da önemli bizim için. Yine baktığınız zaman bu bölgede de şöyle bir tobo yapısı görebiliriz. Buradaki kırılımla. Bizim için grafiklerde dönüş hareketi olarak beklediğimiz noktalar bu son dipten sonra gelen bir yükselen yeni tepe, sonrasında gelen yükselen dip ve yine grafiğimizde şu şekilde burada da yine yükselen bir dip varmış. Bu bölgenin kırılımı bizim için önemli olacak. yedi seksen beşler tabii ki günlük grafikte bakıyoruz şu anda. dört saatlik zaman diliminde inceleyelim. Şurada tekrardan kendini aşağı yönlü bir trend yaratmış. Bu trendin kırılımı bizim için önemli. Tabii ki aynı zamanda tekrardan burada da yukarı yönlü yükselen bir trendimiz var. Olası gelişlerde bu trendten yukarı yönlü alımlar denenebilir ya da bu direnç noktamızın kırılmasıyla tekrardan işleme girilebilir. Bizim için önemli olan haftalıktaki bu yeşil direnç bölgenin kırılması. Yine işlemlerimizi takip edeceğiz T I A için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.